Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizinle yine bir marka challenge yapacağız. Bugün H and M var radarımızda. H and M'in sezonda şu an aktif olarak sezonda olan bir çantasını yapacağız. Orijinali de yeşildi. Orijinal çantanın fotoğrafını bir şuraya koyayım. Bir ona bakın. Sonra da bir buna bakın. Bence aynısı oldu. Daha bile güzel oldu. Çünkü neden? El emeği sonuçta. Bakın şurada bir şöyle detayı var. Böyle hareketli şöyle bir detayı var. Buradan çantayı kapatıp açmanızı sağlıyor. Aslında bu aparatlar hazır olarak satılsa da bu şekilde yapmak bence çok tatlı ve mantıklı düşünülmüş bir detay. Bakın şu şekilde. Şöyle bir torba çanta. Gördüğünüz gibi püskülleri var. Çok da kullanışlı. Ben bunun bir de doğal renklerde yapacağım. Bugün bunu yapacağız. Bu çanta yüz yetmiş T L'ye satılıyor. Fiyatını görünce dedim ki bunu biz yaparız ya, ne var bununla dedim. Hemen size anlatmaya karar verdim. Çünkü maliyeti sadece ve sadece on T L. Aslında sekiz T L. Düz hesap olsun diye ben size on diyorum. Çünkü tam olarak yüz seksen gram kağıt kullandım ben burada. Bunun maliyeti de sekiz T L'ye denk geliyor. Ama siz ip alırken iki yüz gram gibi düşünebilirsiniz aldığınız ipi. Çünkü ne olur ne olmaz. Belki yanlış yaparsınız, sökersiniz gibi. iki yüz gram ip kullandım ben bunda. İşte böyle. Bence çok güzel. Daha bir şey söylemeye gerek yok bence. Astarlama ve fermuarlama ile ilgili yeterince istek gelmiyor. Hani istiyorsunuz ama çok fazla kişi istemiyor. O yüzden bir sınır koydum. Bu videoya bin adet beğeni geldiğinde, bin like geldiği zaman astarlama ve fermuarla ilgili de bir video paylaşacağım sizinle. O yüzden eğer bunu istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar daha fazla gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Yaptıklarınızı merakla bekliyor olacağım. Instagram hesabımı şuralara yazıyorum. Beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız yaptıklarınızı benimle Instagram üzerinden paylaşmayı da unutmayın. İsterseniz çok uzatmadan gelin başlayalım nasıl yapıldığına. Çünkü bence çok seveceksiniz ve bu yazın en çok kullandığınız çantası olacak çünkü çok kullanışlı ve aynı mantıkla istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Nasıl daha büyük yapabilirim demeyin. İsterseniz siz iki tane sap takarsınız arkasına, sırt çantası olur. Veya sapını örgüyle yapmak zorunda değilsiniz. Hazır deri saplar, zincir saplar, bir sürü sap satılıyor. Artık her yerden ulaşabiliyorsunuz. O saplardan da alıp takabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Çantayı anlatması benden. Artık siz de kendinize göre düzenlersiniz. Çok uzatmadan hadi gelin başlayalım nasıl yapıldığına. Kağıt ipimi alıyorum. Sihirli halkamı yaptım. Tığım dört milim.
Standart benim bütün videolarımı izleyenlerin bileceği gibi yuvarlak bir şeye başlarken yüzde doksan altı sık iğne ile başlıyorum. Yine altı sık iğnemi yapıyorum. Sihirli halka içerisine altı adet sık iğne yapıyorum. Daha sonra bunu düzenli artırmalarla istediğiniz boyuta gelene kadar artırmaya devam edeceğiz. Kağıt ip kopabilen bir ip. O yüzden çok çekmeyin, iyice sıkıştıracağım diye. Bakın ikinci sıraya geçerken direkt batıyorum. İpi alıp sık iğne yapıyorum. Bir üst sıraya geçme işlemi yapmıyorum. Çanta tabanında. Bu şekilde aynı yere iki kere battım. Daha sonra bir sonrakine yine iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ikinci sırayı bitireceğim. Pardon. Şöyle ikinci sırayı bitireceğim. Şunu da içeriden yürütüyor olacağım. Yani şunu şu şekilde çektim. İçeride yürüteceğim. Altta bırakacağım. Şu şekilde. Her birini iki kere sık iğne yaparak on iki ilmeğe ulaşacağım. Şimdi üçüncü sıraya geçtik. Siz burada yer belirleyici kullanın lütfen eğer ilk defa yapıyorsanız. Spiral örgüde sıralarınızı karıştırmayın. Şimdi üçüncü sıranın ilk ilmeğini yapıyorum. Bu sefer de bir tane öreceğim, bir tane artırma yapacağım. Yani bir tek bir çift yapacağız ve on sekiz ilmeğe ulaşacağız üçüncü sırada. İkinciye çift batıyorum. Bir tane örüyorum. Şu şekilde bir tane örüyorum. Bir sonrakine iki kere yapıyorum. İlmek yapıyorum. Bu şekilde bu sırayı bitiriyoruz ve sıra sonunda on sekiz ilmek olacak. Şu anda dördüncü sıraya geçeceğiz. Bir ör bir artır yaptık. Şimdi iki ör bir artır yapacağız. Taban kısmı hep bu şekilde devam edecek. Bu sırada iki tane örüp bir artıracağım ve on sekiz ilmek yirmi dört ilmek olacak. Daha sonra dört örüp bir artıracağım. Hep bu şekilde ardışık devam edecek. Bunu bu şekilde istediğiniz boyuta gelene kadar artırmasını yapıyorsunuz ardışık bir şekilde. Bu çantanın taban yuvarlağı. O yüzden bunu ne kadar geniş yaparsanız, büyütürseniz o kadar büyük bir çantanız olur. Ne kadar isterseniz o kadar geniş yapabilirsiniz. Bu çantanın formunu bozmuyor taban sayısı. O yüzden istediğiniz kadar büyütün. Şimdi ben bunu kendi istediğim kadar ardışık şekilde genişleteceğim. En son iki tane yok, bir ördüm, bir artırdım. Şimdi iki öreceğim, bir artıracağım. üç ör, bir artır, dört ör, bir artır şeklinde her sırada artırarak devam edeceğiz. Mantığı şu şekilde: sihirli halkaya altı sık iğne ile başladık ya. altı ile başladığımız için Her sırada ardışık şekilde artırdığınızda her sırada ilmek sayınız altı ilmek artmış oluyor. Her sırada altı kere artırma yapıyoruz. Çünkü bu şekilde bunu istediğiniz kadar büyütüyorsunuz. Bakın bu şekilde ben istediğim büyüklüğe gelene kadar büyüttüm. Daha fazla büyük olmasını istemiyorum. Bu büyüklük yeterli bence. En son on üç tane ördüm, bir artırdım. Yani şu an toplamda doksan ilmek var. on üç tane ördüm, on dört on beş şeklinde artırdım. Bu şekilde doksan ilmeğim var. Şimdi bunu üst sıraya geçeceğiz ve hiç artırma eksiltme yapmadan üst sırada dört sıra sık iğne öreceğiz. Sık iğneyi örerken şu ilk sırada bakın şöyle şu ilmeklerden alacağım. Front loop dediğimiz ön ilmekleri öreceğim sadece. Çünkü yukarı doğru kolayca katlanabilsin diye. Bir sıra bu şekilde ön, ön, ön ilmekleri örerek bu sırayı tamamlayacağım. Daha sonra üç sırada normal sık iğne öreceğim. Şimdi ben bunu bir sıra örüyorum bu şekilde ön ilmeklerden yaparak. Ya şöyle normal almıyorum da iç kısmını alıyorum. Yukarı doğru güzel katlansın diye. Bakın bir sıra bu şekilde ördüm. Şuradan hafif çizgiler belli oluyor. Şimdi üç sıra daha hiç artırma yapmadan normal sık iğne öreceğim. Şöyle bir kere göstereyim. Normal batıyorum bakın. Yer belirleyiciyi şuraya takın ki kaç sıra ördüğünüzü karıştırmayın. Şöyle normal bildiğimiz standart sık iğne şeklinde üç sıra öreceğim. Bakın bu şekilde dört sırayı bitirdik. Şöyle bir göstereyim yakından. Şurası bakın şu kısımda çizgiyi görüyorsunuz. Bu ilk yaptığımız arka ilmekten ördüğümüz sıra. Onun üzerinde bakın bir, iki, üç, dört. dört sıra sık iğnemiz var. Burası da sıra başlangıcımız. Şimdi asıl kısmı yapmaya geliyoruz. Modelimizi koyacağız. Bu model zaten çok aşırı klasik bir model. Doladım. Bir, iki trabzan atlıyor. iki tane ilmek atlıyorum. Trabzan değil. Üçüncüye batıyorum direkt. Ve trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Beş tane trabzan yapacağım. İkili trabzan. Bu şekilde.
beş tane ikili trabzan yaptıktan sonra iki ilmek atlıyorum. Üçüncüye sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Hep aynı şekilde devam edecek. iki ilmek atlayıp üçüncüye batıyorum. Ve beş tane ikili trabzan yapıyorum. beş tane ikili trabzan yaptım. iki ilmek atlıyorum. Üçüncüye sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bu sırayı bu şekilde bitireceğiz. iki doladım. iki ilmek atladım. Üçüncüye beş tane ikili trabzan. Şöyle. iki ilmek atladım. Üçüncüye sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Bu şekilde geldim. Tam denk geliyor zaten. Şimdi şu aralara aynı işlemi yapacağız. Onun için bunun tepesine gelmem gerekiyor. Bunu nasıl geleceğim? Şu şekilde ilmek kaydırma yöntemiyle bakın böyle şu tepedeki sık iğneye geliyorum. Yani şuradaki beş trabzanın tam ortasına geldim. Buradaki beş trabzanın tam ortasına geldim. Burası sıra sonu. Daha sonra doladım ve bu ortada yaptığım sık iğneye beş tane ikili trabzan yapıyorum. Hep aynı işlemi yapacağız. Sürekli bir üst sırada boşluklara bu işlemi yaparak çantamızı bitireceğiz. Yapması eğlenceli ve kolay bir çanta. Zaten çok klasik bir model. beş tane yaptıktan sonra birinci trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzanın yani beş trabzanın tam ortasındaki trabzanın tepesine sık iğne yapıyorum. Daha sonra ipimi doladım. Yine şuradaki sık iğneye beş tane ikili trabzan yapıyorum. Hep aynı işlemi yaparak bu sırayı da bitireceğiz. Bir kere daha göstereyim. Şöyle.
beş tane trabzanı yaptık sık iğneye. Yine buradaki beş trabzanın tam ortasındaki trabzana sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Bakın. Yani şuradaki şu ara boşluklara bu sefer bunları yapacağız. Yine dolayacağım bu şekilde ve şu sık iğneye beş tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde de bu sırayı bitiriyoruz. İkinci sırayı da bitirdim. Burada şunu son trabzanımı yaptıktan sonra şuradaki sık iğneme batıyorum. Standart. Şimdi ne olacak? Bu sefer bunların arasına buraya yapacağım. Ama buraya yapmam için şuraya gelmem gerekiyor. Hep yeni sıraya başlarken şu işlemi yapacağız. Bunu karıştırmazsanız model karışmıyor zaten. Bakın. İki kere ilmek kaydırma yaptım. Üçüncü de sık iğne yaptım ve bunun tepesine geldim. Şimdi normal standart bir şekilde dolayıp buraya beş tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde şöyle koyayım. Bu şekilde çanta istediğiniz boya gelene kadar çantanızı büyütüyorsunuz. Şöyle üç, dört ve beş. Bakın beş adet oldu. Sonra buradaki trabzanların beş trabzanın ortasına batıyorum. Bakın üçüncü sıra oldu bile gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bu şekilde istediğiniz boya gelene kadar yapıyorsunuz. Daha sonra üst kısımlarını ve saplarını yapacağız. Aynı, hiç değişen bir şey yok. Bu şekilde bitiriyoruz. Şu kısmı ördüm. Tam on iki sıra ördüm. Bunu nasıl sayacaksınız? Bakın şu dilimler böyle çapraz çapraz fark ettiyseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sıra bunu ördüm. Bunu ördükten sonra şöyle şöyle dalgalı duruyor. Nasıl düz yapacağız? Onu göstermek istiyorum size. Bakın şu dalgalı duran kısımlarda şu orta çukur olan kısma normal bu arayı üç sık iğneyi yapıyorsunuz. Şuraya bir tane yarım trabzan, yani ipi doladınız, tek seferde çektiniz. Tam ortaya çukur kısma ikili trabzan, onun hemen yanına yine yarım trabzan, yani çakma sık iğne yapıyorsunuz. Sadece bu en çukur kısım. Yani aslında Düz yapmak istemeseydik beş trabzanı yapacağımız ilmeğe ikili trabzan, onun iki yanına, önüne ve arkasına, sonrasına artık nasıl kafanız karışmayacaksa oraya yarım trabzan yapıyoruz. Şu üstler hep sık iğne. Böylece şu düz kısmı ayarlamış oluyoruz. Bu ilk düzeltme sırası diyorum ben buraya. Bu dalgalanmayı düzeltme sırasını bitirdikten sonra üç sıra sık iğne ördüm. Şimdi ipi geçireceğimiz kısmı yapmamız gerekiyor. Bunun için de şu kısımdan ipi geçirmek biraz zor. Delikler küçük. O yüzden bir zincir çekiyorum ve bir ilmek atlayıp sık iğne yapıyorum. Bu zincir çektiğim yerlere ipimi geçirerek büzüştürme işlemimi yapacağım. Ama bu delikleri çok sık yapmayacağım. Çünkü e, ip biraz bol bol geçmiş çantanın orijinalinde. Biraz aralıklı yapacağım. Normal sık iğnemi örüyorum. Şu şekilde. Kaç tane ördüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu delikleri sekiz sık iğne örüp bir delik yapacağım. Öyle karar verdim şu an. Siz daha sık da yapabilirsiniz. sekiz delik ördüm. Bakın. Pardon, sekiz sık iğne ördüm. Bir zincir çekiyorum ve bir ilmek atlayarak batıp sık iğne yapıyorum. Şimdi bu dahil, bu sık iğne dahil sekiz tane sık iğne örüp bir delik daha yapacağım. Buralara ip geçirerek büzüştürme işlemimizi yapacağız. Bunun üstüne üç sıra daha sık iğne yapacağım. Deliklerin içine batarak da bir sık iğne yapacağım. Hiç sayı artırması da yapmayacağım. Daha sonra sap ve büzüştürme, işte püskül kısmına geçeceğiz. Bakın şu üst kısmı da bitirdim. Deliklerim şurada gözüküyor, büzgü yerlerim. Şimdi bu çanta tek bir saplı torba çanta. Yani sap yapacağız. Bence bu sapı dikip uğraşmak yerine ben bu kısımdan yapmaya karar verdim. En son üç sıra ördükten sonra burası bitiş nokta. Buradan ipimi kesmemeye karar verdim. Çünkü yuvarlak olduğu için sapı istediğiniz yerden dikebileceksiniz. Böyle bir lüksünüz var. Bir zincir çekiyorum ve geri dönüp buradan altı sık iğne örüyorum. Normal bir şekilde. Bakın, buradan altı sık iğne örerek sapı yapacağım. Sapı istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. O yüzden sapı ördükten sonra bir iğneleyerek diğer ucunu tam karşıya iğneleyerek takıp deneyin. Hani bu sap benim için yeterli. Biraz daha uzun yapayım gibisinden. Size kalmış. Çünkü sap uzunluğu yazmıyor.
Bakın iki, dört, beş, altı. altı sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Yine altı sık iğneyi örüyorum. Daha sonra bu sapın kenarından, kenarlarından da birer sıra sık iğne örüldüğü için sapı altı sık iğne yapacağım. Çünkü kenarından örüldüğünde de artacak. Bunu bu şekilde bu altı sık iğneyi istediğiniz sap uzunluğuna gelene kadar örüyorsunuz. Bakın bu şekilde çantayı bitirdim. Sapı şuradan dediğim gibi istediğim uzunlukta ördüm. Yaklaşık bir metre, belki biraz daha fazladır. Şu kısma da diktim. Ama burayı dikmeden önce iki kenarına şu şekilde yakından göstereyim. Sık iğne geçtim. Çünkü orijinalinde de o şekildeydi. Bu sık iğne yapmak zorunda değilsiniz. Ben birebir aynısını çalıştığım için yaptım. Daha sonra şöyle bildiğiniz bir metre boyutunda üç ip kestim ve üçlü saç örgüsü yaptım. Bu şekilde onu da çantaya geçirdim. Tam ortasından çıkacak şekilde böyle hazırladım. Şimdi gelelim asıl kısma. Şu şekilde bir parça ördüm. Şöyle. altı zincir çekiyorsunuz. altı zincir çekiyorsunuz. Geri dönüp beş sık iğne ve bunu on sıra hazırladım. Şu parçayı da şu ipe şöyle sıkıştırma aparatı yapacağız. Çünkü böyle bir şey yapmışlar. Onu da nasıl yapacağız? Ben şöyle arkaya doğru katlayıp dikiş kısımlarını arkada bırakmayı düşünüyorum. O şekilde daha düzgün gözükecektir. Bunu yaparken tam ortasına katlayacağım. Şurayı bakın şu şekilde katlayacağım ve iğne var ucunda. Bunu buraya dikeceğim. Şunu şu şekilde dikeceğim. Bakın. Tam ortaya dikiyorum. Arkadan geçiriyorum. Şöyle şuraya dikiyorum. Tekrar geçiriyorum. Bu şekilde hazırladım. Daha sonra şu tarafını da bakın bu ipi de ortaya koyuyorum ve bu tarafını da aynı şekilde dikeceğim. Dikerken bunu başka çantalarda da kullanabilirsiniz bu yöntemi. Daha kalın iple yaparsanız tabii daha kalın yapmanız gerekir. Şu şekilde.
Bunu bu şekilde diktikten sonra arka tarafına çevirerek diktiğim için şurayı böyle bir düğüm atıyorum. Ön tarafta gözükmesin. Kağıt ipinde bu tarafı sıkıntı. Burası gözükmeyeceği için şu ipi kopardığım noktayı sağlamlaştıramadan koptuğu için küçücük bir silikon konduracağım sökülmesin diye. Bakın bu bizim ne işimize yarayacak? Bunu şu şekilde pardon toplamamızı sağlayacak bu şekilde. Bunun görevi bu. Şimdi gelelim şu sap kısımlarına. Bu çantayı bir uzaklaştıralım. Şöyle püskül hazırladım. Bunu bildiğiniz bir otobüs kartı, kredi kartı sarıyorsunuz diklemesine. Ben otuz kat sardım. Bu sefer saydım söyleyebilmek için. Bunu şu şekilde, bakın şu şekilde silikonla şuraya tutturacağım. Daha sonra şu üst kısmında şöyle bir parmak kadar ip saracağım üzerine. Şöyle göstereyim. Bakın yapacağım işlem şu. Silikonla tutturmamın sebebi sağlam olsun diye. Çünkü bu şekilde tamamen sarılmış. Şöyle. Bu şekilde saracağım. Bunu da yaptıktan sonra artan ipleri vesaire keseceğim ve çanta bitmiş olacak. Bu kadar kolay. Şimdi ben bu son işlemleri yapıp geliyorum. İşte çantamız da bitti. Bence çok güzel oldu. Umarım siz de yaparken keyif almışsınızdır. Bu tarz videolar daha fazla gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yaptığınız çantayı da benim Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Instagram hesabım şurada. Merakla bekliyor olacağım. Bir sonraki projede ne tarz bir şey olsun? Marka challenge'lara devam edelim mi? Ne dersiniz? Bunları da yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.